Akif Hocam kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Türkçemizdeki istisnalar başlığıyla karşınızdayım. Şimdi tabii Türkçemizde, dilimizde bir takım istisnalar her dilde olduğu gibi var ve Türkçem benim sonsuz sevdam diyerek sizlere ta ses bilgisinden başlayarak yazımdaki istisnalar, noktalamadaki istisnalar neler veya sözcük yapısında, isimde, sıfatta, zarfta, zamirde en azından videoları şöyle bir incelediğinde veya izlediğin zaman yani dilimdeki istisnalar neymiş? Hani sorular da birazcık oradan soruluyor ya, o sebeple ben bu istisnalara değinmek istedim. Böyle bir seri video yapmayı hayal ettim. Baktım kitaplarda böyle bir istisnalarla ilgili ayrıca bir eser olmadığı gibi. Hani notlar çerçevesinde bir takım notlar var. Hani kitapları gömmek adına söylemiyorum elbette ama yani ben de böyle derli toplu bir şekilde kendimce bir bakış açısı itibariyle istisnaları aktarmak istedim. Sınavlara girecek bütün arkadaşlarımız ve ayrıca dilin inceliklerini keşfedecek bütün arkadaşlarımızın istifadesine sunduğum bir video olacak. Evet, şimdi ilk madde ne? Efendim ses bilgisinden başladım. Ünsüz değişimi P, Ç, T, K ünsüzleriyle biten sözcüğe ünlü harfle başlayan ek gelince o sert ünsüz yumuşuyor ve B, C, D, G'ye dönüşüyor. Hocam tanım biraz uzun diyebilirsin, haklısın. Efendim mesela bardak gibi bir sözcük sert ünsüz dediğimiz P, Ç, T, K'den bir tanesiyle bitiyor. Peki buna ünlüyle başlayan bir ek geldi mi? Geldi. Şimdi biz konuşurken bardakı diye konuşmayız. Dolayısıyla iki ünlü arasında kalan bu P, Ç, T, K yumuşayarak hop idi B, C, D, G dönüşüyor. Ben bunu diğer videomda ketçap bıcıdık dök dök ye, ketçap bıcıdık ye diye böyle bir kendimce formül üretmiştim can dostlar. Peki canım arkadaşım, İlla ki bir isimde olması gerekmiyor bunun. Efendim iki ünlü arasında kalan bir fiilde de aynı şekilde bu T sesinin hop bir D'ye dönüştüğünü görüyoruz. Ve ünsüz yumuşaması bu iki kelimede vardı. Şimdi en öz tanım, en öz örnekler olarak gidiyoruz. Ve ünsüz yumuşamasına aykırılık diye bir şey soruyorlar bize. İşte bu aykırılık ifadesini istisna olarak aldım ben. Efendim şimdi dilimize yabancı dilden giren kelimeler yok mu can dostlar? Var. Ve yabancı dilden giren kelimelerde veya bizim dilimizdeki tek heceli sözcüklerde iki ünlü arasında kalma durumunda bir yumuşama gerçekleşmeyip evrağı şeklinde konuşsak bile evrakı şeklinde yazmamız gerekiyor. Standart dilin kuralları böyle. Peki hukukun şeklindeki bir sözcükte de konuşurken hukukun diye konuşabiliriz. Konuşurken özgürsün canım arkadaşım, problem yok. Ancak yazarken hukukun şeklinde yazmak durumundayız. İşte buna ünsüz değişimine veya yumuşamasına aykırılık deniliyor.
Mesela gözden kaçabilecek bir sözcük olarak içim sözcüğü iki ünlü arasında kaldı, yumuşama gerçekleşmedi. Yani biz icim demeyiz, o halde içim. Yine değişime aykırılık, ünsüz yumuşamasına aykırılık. Açar kaçar gibi kelimelerde kimse kaçmasın hocam diyebilirsin. İki ünlü arasında kalan sert ünsüz yumuşamadı ve dolayısıyla acara dönüşmedi örneğin. Ama şimdi biz böyle semiz, iyi beslenmiş insanlarla ilgili olarak acar bir adam diyebiliriz hocam. Ya o başka bir kelime efendim, bununla alakalı değil ki. Can dostlar, ilerliyoruz. Birinci sayfamız tamam. Şimdi hepimizin yıllardır duyduğu fıstıkçı şahap sert ünsüzlerinden biriyle karşılaşıyorsun. Yani onları da ben de ifade ettim burada gördüğünüz gibi. Efendim bunlara, yani bu ünsüzlerle biten sözcüklere eklenen bir takım ekler var. C, C eki, D, D eki, D, D eki, G, G eki gibi. İşte öyle bir ek gelince bunlar sert ünsüze dönüşüyormuş efendim. Yani nasıl dönüşüyor hocam yani? Ya en azından şöyle kodlayabilirsin, işte dü ile başlayan bir ek geldi ya, görmüştü şeklinde söylemeyiz veya söylesek bile yazamayız. Görmüştü şeklinde olması gerekiyor. Fıstıkçı Şahap ünsüzlerini yan yana görüyor musun? Görüyorsun. Peki konak gibi bir sözcüğe dan eki eklenince ne oldu? Konaktan şeklinde benzeşme oldu. Yani bu buna uyum sağladı ve dolayısıyla benzeşme durumu söz konusu. Eğer ben bu benzeşmeyi yapmazsam o zaman ne oluyor hocam? Yazım yanlış oluyor canım arkadaşım. ÖSYM'nin tarihinde sorduğu böyle bir soru da var bu arada. Çiçekçi diye yazmıştı. Çiçekçi diye yazılması gerekiyordu. Hocam kolay soruymuş falan diye içinden geçebilir. Haklısın ama sınav psikolojisi, belki beyin onu düzeltip okuyabiliyor. Bunları da hesaba katalım lütfen. O yüzden bol örnekte karşılaşmak biraz dilin inceliklerine maruz kalmak mı diyelim, onunla hemdem olmak mı diyelim, böyle bir durum olmalı ki daha hızlı görebileyim. Bol örnek çok önemlidir dilimizde veya bütün dünya dillerinde. Birleşik sözcüklerde benzeşmeye uyma var mı? Yok. O zaman benzeşmeye aykırılık diye bir ifade kullanabilir miyim? Evet, kullanabilirim. Nihayetinde üçgen ve üç ve gen sözcükleri iki ayrı kelime birleştiği için üçgen diye bir şey oluşmuş. Burada benzeşme var mı? Yok, olamaz. Dolayısıyla buna aykırılık da diyebiliriz. Hocam kafandan da sen kural üretiyorsun. Hayır efendim, üretmiyorum. Var olanı anlatıyoruz. Dik ve dört ve gen gördüğün gibi maşallah bir iki yerde bu benzeşmeye aykırılık olduğunu görüyoruz. Ve efendim diğer bir not. Hocam nereden çıktı? Birleşik olmayan sözcükte benzeşmeye uymamaktan kaynaklanan durumlar. Efendim yani biz böyle yazarsak Yazım yanlışı, böyle yazılması gerekiyor diye de ayrıca bir hatırlatma notumuzu ifade etmişiz. Can dostlar, şimdi geldik diğer sayfaya ve ilerliyoruz bomba gibi. NB çatışması. Hocam bu ne ya? Valla gerileyici ünsüz uyumu dilde var olan bir husus ve B sesinden önce gelen N sesi mutlaka M'ye dönüşüyor. Efendim yani kambur gibi bir ifadede mutlaka B'den önceki N'nin M olması gerekiyor, kambur şeklinde. Sümbül gibi bir kelimeyi böyle yazamıyormuşuz. Sümbül şeklinde M'li yazmak zorundaymışız. Pembeyi de yine aynı şekilde yazmak durumundayım. Peki bunlar geriye doğru söz konusu olduğu için efendim gerileyici ünsüz uyumu olarak adlandırılıyor veya efendim işte Birleşmiş Milletler uyumu, BM uyumu da olabilir. Hani Birleşmiş Milletler ne kadar uyum içindedir diyebilirsin de yani o mevzulara girmeyelim, bizi aşar. Özel ad ve birleşik sözcükte bu NB uyumunu sen hesaba katabilir misin hocam? Hayır, aranmıyor. İşte o yüzden bir istisna oluşuyor ve İstanbul sözcüğü, Safranbolu sözcüğü, Sonbahar sözcüğü, Binbaşı sözcüğü mutlaka böyle yazılmalıdır ve dolayısıyla bunlarda uyum aranmıyormuş. O da bir aykırılık oluyor tabii ki. Ve bu şekilde yazım doğru yani. Ünlü düşmesi. Gelelim diğer maddeye hocam. Ünlü düşmesinde ikinci hecesindeki dar ünlüler düşüyor genellikle, değil mi efendim? I, I, U, Ü ve bunlarla başlayan, hani ünlüyle başlayan bir ek geldi ve dolayısıyla o ikinci hecedeki dar ünlü düştü. Hani klasik bir örnektir ya, organ isimlerinde alın, karın, göğüs falan bunlara geldi ekler. Dolayısıyla alnı, göğsü, burnu falan oldu ya. İşte canım arkadaşım bu böyle hepimizin bildiği çok rahat bir alandır. Hece sayısında bir azalma oldu. Ancak bazen böyle hani besiden besilemekte olduğu gibi hani böyle aradaki şu ı değil de organ ismi değil de başka bir şey de daha düşebilir. Ve dolayısıyla isimden fiil yapma ekine doğru ilerlerken bir yapım eki alma esnasında düşme oldu. Uyumaktan uykuda olduğu gibi veya yalından yalnızda olduğu gibi yapım eki alma esnasında, gerçi buradaki aradaki dar ünlü düşmüş ama yani böyle de bir ses düşmesi gerçekleşti. Bunların hepsi hece düşmesi, ünlü düşmesi. Peki bazı sözcüklerde dar ünlü düşmüyorsa ne olacak hocam? İşte o zaman farklı ünlü düştüğünde buna da bir istisna diye bir başlık açabilirim. Neden? Çünkü yumurtadan yumurtalamakta I, I, U, Ü'den bir tanesi düşmedi ki. Ve dolayısıyla tamam bir hece düşmesi var. Hocam bunu görürdüm gayet tabii. Yatsı kelimesinde biraz zor örnek sanki. Yatası gibi bir durumdur. Yatmaktan gelir. Ve dolayısıyla A sesi düştü. Al sana zor örnek diyebilirsin. Aynen farklı seslerin düştüğüyle ilgili bir örneğimizi de takdim ettik.
Geldik efendim dördüncü sayfamıza ve bomba gibi ilerliyoruz can dostlar. Bizim elimizden gözümüzden hiçbir şey kaçmayacak ve halledeceğiz. Sınavda 10 numara 5 yıldız bir başarı sağlayacağız. Birlikte can dostlar ve ünsüz ile biten sözcüğe ünsüz ile başlayan ek gelince ne oluyor? Asıl sözcükteki son ünsüz, son mohikan düşüyor efendim. Buna ünsüz düşmesi denir ki, şimdi mesela çabukçak gibi bir kelime düşününüz. İsim kökü olan bu sözcük isimden isim yapma ekini aldığı için buradaki K sesini kaybetti. Yine aynı şekilde ufak kelimesine cık cık eklenince isimden isim yapma eki buradaki K sesini kaybetti ve ufacık olarak karşımıza çıktı. Şimdi bu efendim hepimizin bilebileceği cık cıkla ilgili minikcik falan minicik şeklinde olan örnekler ki hemen genellikle de K sesi düşüyordu. Ancak hani istisnalar yok muydu? Adaş gibi bir durumda ne oluyordu efendim? Şuradaki D sesi düşüyordu. İşte eşittir adaş oluyordu falan. Farklı örnekte böyle bir şey söyleyebiliriz. Ha şimdi peki bazı sözcüklerde asıl kelimedeki o ek, o ses düşmeyebiliyor ve ünsüzü kaybeden diğer ekteki durumda olabilir. Bakalım o nasıl oluyormuş. Bu da bir istisna olmaz mı canım arkadaşım? Efendim fiil kökü olan bu sözcük. Fiilden fiil yapma eki olan gülmekten gülüşmek şeklinde olan durumda ş sesini kaybetmiyor mu? Evet. Mesela gülücük kelimesinde gördüğünüz gibi kaybetti. Peki öpmek sözcüğüne eklenmiş olan öpüşmek karşılıklı anlamındaki şu uş iş eki ve dolayısıyla ş ekini kaybetmedi mi? Evet. Ortaya çıkan şey ne? Öpücük. Dolayısıyla ünsüzü kaybetti ama farklı bir şekilde kaybettiği için bunu da bir istisna olarak alabiliriz. Peki bazı sözcüklerde nasıl bir durum gerçekleşir? Bunu da not olarak vermek istedim. Hem ünlü hem ünsüz düşebilir. Peki kızıl sözcüğüne baktığım zaman kızıl isim köküydü. Kızarmak diye bir fiile dönüyor ve buradaki ıl sesi gitti. Nereye gitti hocam? Düştü. Dolayısıyla arkadaşım, canım arkadaşım, işte iki sesin hem ünlünün hem ünsüzün düştüğü bir durum var. Allah kimseyi düşürmesin, yüceltsin diye dua edelim. Ancak burada kelimelerde düştüğünü görüyoruz efendim. Yeşil kelimesinde de yine ıl ekinin düştüğünü görüyoruz can dostlar. Evet, şimdi diğer bir sayfaya ilerliyorum ve bomba gibi gidiyoruz dedik ya. Şimdi dop dolu bir video olacak tabii bu videolar. Böyle tasarladım kendimce.
Ünsüz ile biten sözcüğe ünsüzle başlayan ek gelince araya ne giriyor? Yardımcı ünlü giriyor. Buna ne diyoruz? Efendim kaynaştırma diyoruz. Efendim hayır, bu kaynaştırma olur mu hiç? Bu ünsüzle bitip de ünsüzle başlayan ek gelince araya yardımcı ünlü girdiği için ünlü türemesi oluyor efendim. Ve biricik kelimesine baktığım zaman yani gene cık cık'a bağlıyorsun hocam. Biricik diye araya hop bir de i'nin girdiğini ve azıcık kelimesine gene arada i'nın girdiğini görüyoruz. Şimdi can dostlar, fazladan yani asıl sözcükte bulunmayan bir sesin ünlünün araya girdiğini, mecburen girdiğini görüyoruz. Peki bunun dışında bir şey oluyor mu? Hani pekiştirmeler var ya dilimde. Simsiyah gözlerini falan diye böyle dendiği zaman veya yemyeşil, taptaze gibi durumları düşün. Ama bunlarda da farklı bir türeme meydana gelebiliyor. Gündüz kelimesinde pekiştirme yaparken güppe gündüz şeklinde bir e ünlüsünün türediğini görüyoruz. ÖSYM sorarken sapasağlam kelimesini iki ayrı yılda sormuş mesela. Yani ünlü türemesini bu biricik azıcık gibi sözcüklerden <clears throat> yola çıkarak sormamış da pekiştirmeden yola çıkarak sormuş. Ha, o zaman çevre çepeçevre gördüğünüz gibi aradaki e sesi türedi. Ayrıca çevre kelimesinde ünlü düşmesi de vardı. Mesela şöyle güzel bir soru olur muydu? Hem ünlü düşmesi hem ünlü türemesi vardır gibi. Evet, olabilirdi. Ünlüyle biten bir kelimeyi ünlüyle başlayan ek gelince ne olur? Yaşasın ünsüzleri girer. İşte bu kaynaştırma diye ifade ettiğimiz, bazıları kaynaştırma kelimesini kabul etmiyor, koruyucu ünsüz diyor falan filan, bir sürü bir şeyle karşılaşıyoruz. Oraya çok kafanı takma ve dolayısıyla oranın derken iki ünlü çarpışmasın diye araya kaynaştırma ünsüzünün girdiği, kapısı ne derken araya iki tane ayrı kaynaştırma ünsüzünün girdiğini, yedişerde şey kaynaştırma ünsüzünün girdiği, iyi ki kaynaştırma var düşünsene. Kapısını kelimesinde kaynaştırmayı kullanmadığımızı düşün. Kapı ı, ı diyen tipler olacaktık. 7 er, kafa a gibi böyle ı, ı diyen tipler olurduk. O yüzden iyi ki var diyoruz bazı şeylerde nimet. İşte Türkçem benim sonsuz sevdam can dostlar. Bazı sözcüklerde bir ünlüyle bir ünsüz arasına giriyor. Bence bu da istisna. Niye? Çünkü ardı kelimesi ünlüyle bitti ya can dostlar. Peki ben bu ardından kelimesinde ne yapıyorum? Ne araya kaynaştırmayı koyuyorum. Yani dilde gerçekleşen bir durum ben derken bir ünlü bir ünsüz arasına kaynaştırma ünsüzünün girdiğini, yine evinde kelimesinde bir ünlü bir ünsüz arasına ne kaynaştırma ünsüzünün girdiğini görüyoruz. Evet, işte bu keşifler devam ediyor ve arkadaşlar, güzel insanlar, son sayfamızdayız. Yani ses bilgisiyle ilgili olarak İstisnaları, kendimce tespit ettiğim durumları aktardım. A, E ünlüsüyle biten bir sözcüğe yor ekliyorum. Ne oluyor? A, E daralıyor. I, I, U, Ü'den uygun olana dönüşüyor. Hani şöyle bakmıyorsun yüzüme diye konuşsak, ya bu nereden geldi acaba deriz değil mi? İtalyan'da acaba yeni mi Türkçe öğrendi falan. Dolayısıyla bakmıyor, daraldı. Dinliyor derken yorun bir etkisi var ve dinliyor şeklinde daraldı. Tabii satmak, almak, görmek gibi sözcüklerde hani satıyor, ondan sonra alıyor veya görüyor gibi oldu ama bunlar aradaki ünlüler yardımcı ünlü oluyor. Yalnız bunlarda bir daralma yok. Her sakallı dedem değildir. O da ayrı bir konudur. Ben burada o detaylara girmedim. Ses bilgisi videomuzda var ama yani nihayetinde biz istisnalarla ilgileniyoruz. Bazı sözcüklerde darlaşma nasıl oluyor? Y sesinin etkisiyle oluyor. Bu bir istisna bence. Niye? Çünkü yordan çıktı. Mesela en çok gözden kaçabilecek olan sözcük diye ifade ederim. Derslerde de bunu söylerim. Dolayısıyla hani canlı derslerimizde diye şeklinde nihayetinde öğretmenliğe devam ediyoruz. Tamamen YouTuber'lık yapmıyoruz. Can dostlar, diyerek kelimesinde Y kaynaştırma ünsüzünün etkisiyle diyereğe dönüştü. Yiyelim kelimesinde de yine Y kaynaştırma ünsüzü darlaştırıcı özelliğe sahip oldu. İşte bu da bir istisna. Can dostlar, beni sabırla dinledin. Çok teşekkür ediyorum. Esen kal. Her şey gönlünce olsun. Ve bir sonraki videoda buluşmak üzere. Seri olarak bu videoları aktaracağım. Yani birkaç günde bir video yükleme gayretinde olacağım. Biraz bir rahatsızlığım olmuştu. O sebeple videolar fazla sıklıkta gelemedi. Evet, şimdi videoları beğeniyoruz. Eğer abone olmadıysan abone olmaya gayret ediyoruz. Yani zor değil, sadece bir dokunuş. Dolayısıyla beğendiysen başka arkadaşlara tavsiye ediyorsun. Ve bizim de hani aşka şevke ihtiyacımız var. Sen motivasyonla çalışıyorsun. Ben de öyle. Hepimiz insanız. Esen kal.